Geçmişte herkes hatalar yaptı. Geçmişte herkes birbirine hata yaptı. Tek hatalı ben değilim veya bir başkası değil. Herkes geçmişte birbirine hatalar yaptı. Yapmadı diyemeyiz zaten. Ama şu anda bütün defterlerin üstü kapatıldı. Yepyeni defterler açıldı. Artık insanlar mutlu olmak istiyor, huzurlu olmak istiyor. Anladınız mı? Başarı, ne bileyim, içerik konuşsun istiyorlar. Anladınız mı? Genel olarak. Genel olarak konuşuyorum.
Yasemin, benim seninle konuşmak istediğim bir şey var. Önemli. Aslında ben bunu epeydir konuşmak istiyorum ama...